Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle adını bilmediğim bir oyun oynayacağız. Bugün işte Dream League Soccer oynayacağız. Bakın. Ben ne ağzımda sakız var, çiğniyorum. CF. Lan niye? Değiştir abi. Şunu değiştir, güzel. Bugün Dream League Soccer oynayacağız. Önce bir senaryomuzu atalım, 75 paramız gelsin abi. Offside ne ya? Senin offside'ını sik. Orospu çocuğu. Yetiş orospu çocuğu. Senin offside'ının amına koyayım orospu çocuğu. Nasıl vuruyor? Nasıl vuruyor orospu çocuğu? Gelmemiz lazım arkadaşlar. Yetiş abi hadi. Ya siktir git. Bir şey yapmamışım amına koyayım. Yetiş orospu çocuğu, yetiş ya. Hadi ya yet. Of. Biz sıçacağız ya. Lan bir gol atalım, bir gol. Hadi Kristovic geliyor. Kristovic. Lan vur vur vur. Ya sikeceğim seni de ananı da. Gol atın artık lan. Sek. Oh yenildik ya, yine 26 vereceğim ya. <laughs> Allah'ım çıldıracağım. Ya nereye pas atıyorsun? Nereye atıyorsun ya? Amına kodumun oğlu ya. At. Kristovic. Bir gol atalım bari ya. Oh ben sonunda bok gibi gol oldu, sevinmeyeceğim o yüzden. Amına kodumun oğulları. Faslı bile. 2-1 adamlar bizi tecavüz etti amına.
Of. Bugün Faro, benim ismim Serzan 31 Reis. Bugün Faro ile maç açacağız. Falcao var. Hadi Barışenya. Barışenya gidiyor. Barışenya senin ananı sikeyim Barışenya. Senin ananı sikeyim. Orospu çocuğu diyor, düzgün vursana amına kodumunu. Gol yersek sizin ananızı hamile ederim bak. Amına kod. Lan alsana topu. Murray. Smith. Ne Smith mi amına? Smith ara pası ve gol. Tam 90'a çakmadım mı? Uf, tam 90 çakmışım amına. Smith. Adama Falcao. Ara pası Barışenya. Barışenya gidiyor. Barışenya verdi Smith'e. Smith. Smith. Offside. Senin offside'ını sikeyim. 2-0 olmuştu. Falcao. Ara pası Smith'e. Smith geliyor. Olivia Smith. Smith. Ben nereye attım? Bekle abi bir bakayım ben. Anasını amına göndermiş arkadaşlar. Anasını amına. Benim tacım. Morato. Mendy. Şimdi ara pası Smith'e. Smith gidiyor. Boş kale. Haydi Smith. At. Smith. Smith. Michael Smith. İngiltere Liga. Bok gibi gol oldu. Sevinmeyeceğim amına. Cacamel Falcao ne amına? Radamel Falcao değil mi Galatasaray, eski Galatasaray'daki? Barışanya. Yetiş Barışanya, ananı hamile etmeyeyim. Ha ha ha. Tacı. Hadi Smith. Haydi Smith. Haydi. Orospu çocuğu. Senin yedi sülaleni yedi ceddeni sikeyim. Amına kodumun oğlu seni. Orospu evladı ya. Aç ortayı. Vur. Nereye vuruyorsun amına koyayım? Nereye vuruyorsun? Allah.
Traore. Lan koş koş koş. Oh be, çıkardık. Talo Mataas ne amına. Şimdi Smith 45. Tam gole gidiyorduk ya. Arkadaşlar geldim. Amına kodumun reklamı çıktı orospu çocukları. Reklam koymuşlar Dream'e. Smith. Haydi Smith. Smith. Ama bizde Mendy vardı. Nerede bizim Mendy? Aa, şurada. Barışanya. Barışanya. Barışanya gole gidiyor. Lan ne yapıyorsun amına kodumun oğlu? Taş amına kodumun oğlu taş. Kullan. Kullan sikmeyeyim ananı. Arkadaşlar geldim. Bir gol daha atalım yeter ya. Vallahi başka bir şey istemiyorum. Çıkar topu çıkar Morato, senin ananı sikerim Morato. Batista Mendy'ye. Mendy'ye kilotemu yese. Uf, Barışanya mükemmel. Barışanya. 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 Lan Barışanya gitsene amına kodumun oğlu. Haydi abi. Koşun ya. Koş koş koş. Koş. Van de Beek değiştir abi. Koş. Traore Barışanya. Barışanya. Çalım altı. Barışanya. Hakem sarı kart. Sarı kart oley. Şimdi müthiş bir gol gelecek. Mendy. Değiştir amına kodumun Batista Mendy'sini. Öç oğlu öç. Öç oğlu orospu çocuğu seni. Van de Beek. Gilson'un. Ve 2-0 siktik. Ye o le. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar. Başka Dream videoları istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olun. Haydi görüşürüz.